Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Baldicilik oynayacağız. İsterseniz skinime bakabilirsiniz. Skinim Baldi. Şimdi ben arkadaşımı bulacağım. Neredesin arkadaşım? Arkadaşımın adı Furkan. Gördüm ama arkadaşlar. Yakalıyorum. Baldi geliyor. Baldi'den kaçamazsın. Ha ha ha.
Arkadaşlar çok aklı karışacak onun.
Allah Allah. <laughs> Nerede lan bu? Kestirmeleri kullanıyor. <laughs> Tam arkandayım onun. Allah Allah. Sabahtan beri aynı yerden durup duruyorum ya. Allah Allah. Nerede lan bu çocuk?
Arkadaşlar bulamadı, gördünüz mü?
Çok saçma. Çocuk nerede? Çocuk yok çocuk. Ben şimdi bunun annesine ne diyeceğim? Ben bu çocuğun annesine ne diyeceğim şimdi? Çocuk kaybolmuş diyeceğim. Çocuğum. Aa, ben çıkışa geldim. Çocuğum sen neredesin be? Çocuğum. Gördüm ismini.
Gençler oyun oynamayı biliyorsun. Ben geldim.
Hazır. Başka bir yerlere kaçayım. Ama öyle yok Furkan.
Tamam tamam.
Koy geri.
Kaçıyorum o zaman ben.
Yakalıyorum seni. Peşindeyim. Kestirmelerden gidemezsin. Seni yakalayacağım. Çocuk nerede lan? Çık. Seni takip ediyorum.
Allah. Hani kırmak yoktu?
Ama sen saklanıyorsun. Sen kırmışsın o kısmı. Dışarıdan çıkmışsın. Ben de senin şeyini gördüm. Bak. Bak aylaksız herife bak aylaksız. Nerede lan bu?
Ama isimleri kapatalım bence.
Ev sıfır yapalım isimleri. Çık çık.
Hayır, sıfır yapamıyoruz. Çık bir.